Bir gün başka bir gezegeni evimiz belleyecek miyiz? Mars'ın tozlu ovalarında şehirler yükselecek mi? Yoksa Titan'ın kalın atmosferinin altın rengi pusunun altında mı? İnsanların diğer gezegenleri kolonileştirme fikri yüzyıllardır hayal gücümüzü ateşledi. Ama şimdi SpaceX ve NASA gibi kuruluşların gelişen teknolojisi ve iddialı hedefleriyle bu kadim rüya hayal ettiğimizden çok daha gerçeğe yakın olabilir. Yüzyıllardır yıldızlara bakıp ötesinde ne olduğunu merak ettik. Kadim medeniyetler, ayda ve gezegenlerde yaşayan tanrıların hikayelerini yarattılar. Modern çağda bu merak, bilim kurguya dönüştü. İnsanlar uzay istasyonları inşa ediyor, uzaylı dünyaları yaşanılır hale getiriyor ve yıldızlar arasında medeniyetler kuruyor. Bu hikayeler sadece keşfetme değil, aynı zamanda genişleme, dünyanın sınırlarını aşma ve insanlığın gerçekten uzayda yaşayan bir tür olmasını sağlama arzusunu yansıtıyor. Ancak başka bir gezegeni kolonileştirmek, bir roket fırlatmaktan veya bir gezgin göndermekten çok daha karmaşık. Kolonizasyon, insanların dünyadan bağımsız olarak yaşaması, çalışması, üremesi ve hayatta kalması demek. Bu, bildiğimiz kadarıyla hayata düşman olan yerlerde tüm ekosistemleri ve sürdürülebilir yaşam sistemlerini inşa etmek demek. Kolonizasyon için en çok düşünülen gezegen olan Mars ile başlayalım. Mars, kozmik terimlerle nispeten yakın ve bazı dünya benzeri özelliklere sahip. Günü dünyadan biraz daha uzun, kutuplarında buz var ve yerçekimi her ne kadar dünyanın sadece %38'i kadar olsa da mevcut. Hatta yüzeyinde bir zamanlar sıvı su aktığına dair kanıtlar bile var. Ama Mars pek misafirperver değil. Atmosferi inanılmaz derecede ince ve neredeyse tamamen karbondioksitten oluşuyor. Sıcaklıklar aşırı soğuk, ortalama -62 santigrat derece ve yüzeyi düzenli olarak radyasyona maruz kalıyor. Buna rağmen Elon Musk'ın SpaceX'i gözünü sıkı sıkıya Mars'a dikti. Musk, bu yüzyılın sonuna kadar Mars'ta 1 milyon kişinin yaşayacağı bir şehir hayal ediyor. Şirketinin Starship roketi, uzay yolculuğunu daha ucuz, daha hızlı ve daha güvenilir hale getirmek için geliştiriliyor. Uzun vadeli hedefi ise insan yolcuları Mars'a taşımak. NASA da gelecekteki Mars görevleri için önemli adımlar attı. Artemis programları kapsamında önümüzdeki 10 yıllarda astronot göndermeyi planlıyorlar. Ancak Mars'a ulaşabilsek bile orada hayatta kalmak devasa zorluklar barındırıyor. Yörünge hizalanmasına bağlı olarak yolculuğun kendisi 6 ila 9 ay sürüyor. Bu, yarım yıl boyunca mikro yerçekimine, izolasyona ve kozmik radyasyona maruz kalmak demek. Ve bu sadece tek yön. Mars'a gidiş dönüş bir görev kolayca 2 ila 3 yıl sürebilir. Sadece insanları değil, yaşam destek sistemlerini, barınakları, aletleri, yiyecekleri ve yakıtı taşımak da tam bir lojistik kabusa dönüşüyor.
Mars'a varıldığında, yerleşimcilerin ince atmosfere ve dondurucu soğuklara dayanabilmek için hava sızdırmaz yaşam alanları inşa etmeleri gerekecekti. Bu yaşam alanları, sabit iç sıcaklıkları korumalı, havayı ve suyu geri dönüştürmeli ve radyasyona karşı koruma sağlamalıydı. Kozmik ışınlar ve güneş fırtınaları, Mars'ın ince atmosferine nüfuz edebilir ve insan dokusuna, elektronik cihazlara ve DNA'ya zarar verebilir. Yerleşimcileri korumak için bilim insanları, yeraltı yaşam alanları, su dolu duvarlar ve radyasyona dayanıklı malzemeler gibi fikirleri araştırıyorlar. Gıda üretimi de başka bir engel. Mars'ta verimli toprak yok ve güneş ışığı dünyadakinden daha zayıf. Bilim insanları, kontrollü ortamlarda gıda yetiştirmek için hidroponik ve aeroponik sistemler geliştiriyorlar. Ancak uzun yıllar boyunca istikrarlı ve çeşitli bir diyet oluşturmak hala zorlu bir görev. Su, yeraltı buzullarından çıkarılacak ve sonsuz döngüde geri dönüştürülecek. Oksijen muhtemelen elektroliz gibi kimyasal süreçlerden veya NASA'nın karbondioksiti oksijene dönüştüren MOXIE gibi deneysel sistemlerden gelecek. Fiziksel hayatta kalmanın ötesinde, kolonistlerin ruh sağlığı da önemli bir mesele. Uzun süreli yalnızlık, kapalı yaşam alanları ve sosyal etkileşim eksikliği depresyona, kaygıya ve hatta psikozlara yol açabilir. Antarktika'daki veya Mars simülasyon kubbelerindeki gibi dünya tabanlı analog görevler, yüksek stresli, düşük temaslı ortamlarda grup dinamiklerinin ne kadar kırılgan olabileceğini gösteriyor. Destek sistemleri, psikolojik protokoller ve dünya ile iletişim bağlantıları tasarlamak hayati önem taşıyacak. Ve yine de bu sorunların üstesinden gelmek için geliştirdiğimiz teknolojiler hızla ilerliyor. Yeniden kullanılabilir roketler, bir zamanlar hayal ürünü sayılırken artık düzenli olarak fırlatılıyor. Yapay zeka, insanlar gelmeden önce yaşam alanları inşa edebilecek otonom robotları çalıştırmak üzere eğitiliyor. 3D baskı, Mars toprağından barınaklar oluşturmak için kullanılabilir. Hatta atık yönetim sistemleri, havadan ve sudan insan atıklarına kadar her zerresini geri dönüştürecek şekilde tasarlanıyor. İtki, yani uzay araçlarını hareket ettirme bilimi, geliştirme alanındaki bir diğer kritik nokta. Geleneksel kimyasal roketler güçlüdür, evet, ama derin uzay yolculukları için pek de verimli sayılmazlar. Adeta bir deveye hendek atlatmak gibi bir şey. İyon tahrik sistemleri, nükleer termal itki ve hatta antimadde itkisi gibi teorik kavramlar gibi daha yeni sistemler, daha hızlı yolculuklar ve daha az yakıt gereksinimi vaat ediyor. İşte bu, uzay yolculuğunun çehresini değiştirecek bir gelişme. Daha kısa seyahat süreleri sadece kesenin ağzını açmamakla kalmayacak, aynı zamanda astronotlar üzerindeki fizyolojik yükü de azaltacaktır. Yani hem zamandan hem de sağlıktan kazanacağız.
En radikal fikirlerden biri de terraforming, yani bir gezegenin atmosferini ve iklimini dünya benzeri hale getirme süreci. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama işte tam da bu. Mars'ta bu, gezegeni ısıtmak, kutup buzullarını eritmek ve atmosferi kalınlaştırmak için sera gazlarının salınmasını içerebilir. Tıpkı bir fidanı büyütür gibi Mars'ı da yaşanabilir hale getirme hayali. Bu durum, sonunda göllerin, yağmurun ve hatta muhtemelen nefes alınabilir havanın oluşmasına yol açabilir. Düşünsenize, bir gün Mars'ta yağmurun altında yürüyebiliriz. Diğer fikirler arasında güneş ışığını yönlendirmek için yörünge aynaları inşa etmek veya oksijen üretmek için genetiği değiştirilmiş organizmalar kullanmak yer alıyor. Yani akla hayale gelmeyecek çözümlerle Mars'ı ikinci evimiz yapma yolunda ilerliyoruz. Elbette gezegenleri yaşanılır kılma hala teorik bir konu. Bir gezegenin çevresinde anlamlı bir değişiklik elde etmek yüzyıllar, hatta bin yıllar alabilir. Ancak kısmi terraforming bile yüzey sıcaklıklarını yükseltmek veya hava basıncını hafifçe artırmak gibi Mars'ta yaşamı önemli ölçüde daha yönetilebilir hale getirebilir. Mars odak noktamız olsa da tek seçeneğimiz o değil. Ay, çorak olsa da çok daha yakın, sadece 3 gün uzaklıkta. NASA ve diğer ajanslar daha ileri keşifler için birer istasyon olarak ay üsleri kurmayı planlıyor. Yakınlığı, yaşam destek sistemlerini ve uzun süreli yaşam alanlarını test etmek için ideal kılıyor. Bu arada Europa veya Enceladus gibi buzlu uydular bir gün yaşamı destekleyebilecek yeraltı okyanuslarına sahip olabilir. Satürn'ün en büyük uydusu Titan, kalın bir atmosfere ve sıvı metan göllerine sahip. Dünya standartlarına göre tuhaf, ancak henüz anlamadığımız şekillerde potansiyel olarak faydalı olabilir. Uzay kolonizasyonu için geliştirilen teknolojiler, dünyadaki yaşamı şimdiden etkiliyor. Güneş enerjisi, su arıtma sistemleri, kompakt gıda üretim teknikleri ve sürdürülebilir inşaat yöntemleri, uzay araştırmalarının insanlığa nasıl fayda sağlayabileceğinin sadece birkaç örneği. Diğer gezegenleri kolonileştirme çabası, robotik, yapay zeka, malzeme bilimi ve enerji gibi alanlarda yenilikleri tetikliyor. Bu alanlar ister tek bir gezegende ister birçok gezegende yaşayalım, geleceğimizi şekillendirecek. Ama neden gidelim ki? Ölü gezegenlerde şehirler inşa etmek için neden trilyonlarca dolar ve sayısız insan çabası harcayalım? Cevap, kaşifler, hayatta kalanlar ve düşünenler olarak doğamızda yatıyor. Dünya güzel, yaşamı sürdüren bir gezegen ama yenilmez değil. İklim değişikliği, aşırı nüfus, pandemiler, nükleer savaş ve hatta asteroid çarpmaları gibi tehditlerle karşı karşıya. Diğer gezegenleri kolonileştirmek, bir felaket durumunda insan medeniyetinin devamlılığını sağlamak için bir yedek sunuyor. Stephen Hawking, insanlığın önümüzdeki 1000 yıl hayatta kalabilmesi için çok gezegenli bir tür haline gelmesi gerektiği konusunda uyarıda bulunmuştu.
Carl Sagan, yaşamın sürekliliğini korumak için dünyanın ötesine yayılma ihtiyacından bahsetmişti. Bu sadece bilim kurgu değil, aynı zamanda bir hayatta kalma stratejisi. Ancak kolonileşme zorlu etik soruları da beraberinde getiriyor. Ya Mars'ta zaten mikrobiyal yaşam varsa, bunu değiştirme veya yok etme hakkımız var mı? Gezegenlerin sahibi kim olacak? Uzay kolonizasyonu tüm insanlığa mı fayda sağlayacak, yoksa sadece zenginlere ve güçlü olanlara mı? Dünyanın geçmişindeki sömürgeci haksızlıkları kozmik ölçekte tekrarlayabilir miyiz? Uluslararası hukuk, tesis dışı uzay anlaşması gibi şu anda ulusların gök cisimlerini kendilerine ait ilan etmesini yasaklıyor. Ancak özel şirketler, kaynak madenciliği girişimleri ve ulusal gurur bu anlaşmaların sınırlarını şimdiden zorluyor. İlerlerken sadece ne yapabileceğimizi değil, ne yapmamız gerektiğini de sormalıyız. İnsanlık başka gezegenleri kolonileştirecekse, dünya dışında yaşamı sürdürebilecek sürdürülebilir bir ekonomik model olmalı. Koloniler, pahalı, yavaş ve savunmasız olan dünyadan gelen tedarik zincirlerine süresiz olarak güvenemezler. Uzun vadede gezegenler arası koloniler ekonomik olarak kendi kendine yeterli hale gelmeli. Potansiyel gelir kaynaklarından biri kaynak çıkarımıdır. Asteroidler ve uydular, platin, altın ve iridyum gibi elektronik ve üretim için vazgeçilmez olan nadir metaller açısından zengindir. Planetary Resources ve Deep Space Industries gibi şirketler, asteroid madenciliği için şimdiden ilk planlarını yaptılar. Başarılı olursa, bu operasyonlar dünyaya kritik mineraller sağlayabilirken, uzay dışı ekonomilerin büyümesini destekleyebilir. Mars ayrıca bir koloniyi sürdürebilecek kaynaklara da sahip. Toprağındaki perkloratlar oksijen elde etmek için işlenebilir. Regolit inşaat için kullanılabilir. Yeraltı buzu su sağlayabilir. Güneş enerjisi, dünyadakinden daha zayıf olsa da bol miktarda bulunur. Koloni, enerji üretebilir, hammadde çıkarabilir ve hatta yerel malzemelerle beslenen 3D yazıcılar kullanarak aletler ve parçalar üretebilir. Bu konsept, yerinde kaynak kullanımı, FU olarak bilinir ve sürdürülebilir kolonizasyonun anahtarıdır. Ticaret de önemli bir rol oynayabilir. Koloniler geliştikçe, kendi ortamlarına özgü ürün veya hizmetlerde uzmanlaşabilirler. Mesela, veri işleme merkezleri Ay veya Mars'taki dondurucu soğuktan faydalanabilir. Bilimsel turizm de gelişebilir. Zira varlıklı kişiler uzaylı diyarlarda bir kez yaşanacak deneyimler için servet ödeyebilir. Zamanla, koloniler ekonomik olarak birbirine bağımlı hale gelip gezegenler arası bir ticaret ağı kurabilirler. Tıpkı ülkelerin dünyada rekabet ettiği gibi, uzayda da kaçınılmaz olarak rekabet edecekler. 21. yüzyıl yeni bir uzay yarışı görüyor. Bu sadece Soğuk Savaş dönemindeki ABD ve Rusya arasındaki değil, aynı zamanda Çin, Hindistan, Avrupa Birliği, özel şirketler ve hatta daha küçük ulusların da kozmostan bir dilim kapma hedefiyle katıldığı bir yarış.
Çin'in uzay programı, Ay'ın uzak tarafına bir araç indirme, bir uzay istasyonu fırlatma ve Mars ile Jüpiter'in uydularına görevler planlama dahil olmak üzere şaşırtıcı adımlar attı. Hindistan da 2023'te Ay'ın güney kutbuna iniş yapan ilk ülke olarak adını tarihe yazdı. Bu ülkeler hırslarını genişlettikçe jeopolitik gerilimler de onları uzaya kadar takip edebilir. Mars'ı kim kontrol edecek? Ay'daki madencilik haklarına kim karar verecek? İki ülke aynı yerde yerleşim kurmak isterse ne olacak? 1967 Uzay Antlaşması, uzayda ulusal egemenlik iddialarını yasaklar, ancak uygulanması muğlak. Net bir yönetim olmadan, özellikle değerli kaynaklar söz konusuysa çatışma potansiyeli var. Anlaşmazlıkları önlemek için yeni bir uzay yönetimi çerçevesi gerekebilir. Uzay Birleşmiş Milletleri gibi bir şey. Bu, yasaları belirleyecek, çatışmaları çözecek, paylaşılan kaynakları yönetecek ve uzayın askerileşme veya kurumsal tekelleşme yerine barışçıl keşif alanı olarak kalmasını sağlayacaktır. Başka gezegenlerde yaşamaya uyum sağladıkça insan biyolojisi değişmeye başlayabilir. Mars'ın yerçekimi dünyanın sadece 1/3'ü, Ay'ın ise 1/6'ı. Düşük yerçekiminde kaslar zayıflar, kemikler yoğunluğunu kaybeder ve kan vücutta yeniden dağılır. İnsanlar bu tür ortamlarda nesiller boyu yaşarsa evrimsel baskılar fizyolojimizi yeniden şekillendirebilir. Gelecekteki Marslılar daha zayıf yerçekimi nedeniyle daha uzun boylu olabilirler. Kemikleri daha hafifleyebilir. Kalpleri ve dolaşım sistemleri değişen kan akışına uyum sağlayabilir. Uzayda veya Mars'ta doğan çocuklar, dünyada doğan insanlardan farklı gelişebilirler. Yüzyıllar içinde yabancı dünyalara uyum sağlamış alt türlerin ortaya çıktığını bile görebiliriz. Radyasyon da başka bir faktör. Dünyanın manyetik alanı ve kalın atmosferi olmadan Mars veya Ay'daki kolonistler yüksek seviyelerde kozmik ışınlara ve güneş radyasyonuna maruz kalacaklar. Zamanla bu durum artan mutasyon oranlarına yol açabilir. Genetik mühendisliği sadece korunma için değil, aynı zamanda aşırı ortamlara uyum sağlamak için de gerekli hale gelebilir. CRISPR ve diğer teknolojiler bir gün DNA'mızı radyasyona karşı dirençli hale getirmek, dahili olarak vitamin üretmek veya daha ince havayı solumak için değiştirebilir. Bu durum derin etik soruları gündeme getiriyor. Yeni dünyalara uyum sağlamak için türümüzü değiştirmeli miyiz? Yoksa dünyaları bize uyacak şekilde terraform etmeli miyiz? Belki de gelecek ikisini de barındırıyor. İnsanların ve yaşadıkları gezegenlerin kademeli bir ortak evrimi.
Uzay araştırmalarında özel sektör artık başat bir güç haline geliyor. SpaceX, Blue Origin, Axiom Space ve Rocket Lab gibi şirketler uzaya erişimde adeta bir devrim yaratıyor. Ulusal uzay ajanslarının aksine bu şirketler daha hızlı hareket ediyor, cesurca yenilikler yapıyor ve daha büyük riskler alıyor. Örneğin SpaceX, 100'den fazla insanı Mars'a taşıyacak Starship'i inşa ediyor. Blue Origin ise Orbital Reef adında özel bir uzay istasyonu kurmayı planlıyor. Axiom, Uluslararası Uzay İstasyonu'na ticari modüller eklemeyi ve daha sonra bağımsız yaşam alanları kurmayı hedefliyor. Bu şirketler, turizm, üretim ve hatta emlak sektörünün dünyanın ötesine geçtiği yeni bir uzay ekonomisinin temelini atıyor. Bu ticarileşme, maliyetleri önemli ölçüde düşürebilir. SpaceX'in yeniden kullanılabilirlik modeli, fırlatma fiyatlarını şimdiden çok düşürdü. Gelecekte şirketler uydu tamiri, asteroid çekme veya yörüngede inşaat gibi hizmetler sunabilir. Uzay otelleri ultra zenginlere hitap edebilir. Ay veya Mars'taki koloniler, bilimsel karakollar olarak başlayıp zamanla gelişerek canlı iş merkezlerine dönüşebilir. Ancak denetimsiz ticarileşme, dünyadaki hataları tekrarlama riskini taşır. Çevresel yıkım, işçi sömürüsü, zenginlik eşitsizliği. Kar ile sorumluluğu dengelemek, dış uzayın açık ve adil kalmasını sağlamak için uluslararası çerçeveler gerekli olacaktır. Dünya dışında yaşamak için insanların yeni becerilere ihtiyacı olacak. Geleceğin kolonicileri mühendis, doktor, çiftçi, jeolog ve psikolog olmalı. Hepsi bir arada. Eğitim programları onları acil durumlar, izolasyon, bilimsel çalışmalar ve zorlu ortamlarda hayatta kalma konularında hazırlamalıdır. Uzay ajansları zaten çöllerde, mağaralarda ve sualtı habitatlarında analog görevler yürütüyor. Bu simülasyonlar ekipmanı, psikolojiyi ve lojistiği test eder. Gelecekte eğitim, uzaylı arazilerin sanal gerçeklik simülasyonlarını veya hatta yerleşimcilere gerçek zamanlı rehberlik eden yapay zeka öğretmenlerini içerebilir. Uzay üniversiteleri ortaya çıkabilir. Dünya dışı tarım, uzay tıbbı, yaşam alanı mühendisliği ve gezegenler arası hukuk alanlarında dereceler sunabilir. Eğitim disiplinler arası, sürükleyici ve sürekli olmalı. Özellikle de kolonilerde doğan çocuklar için. Mars'taki okullar sadece dünyanın tarihini değil, aynı zamanda koloninin kuruluş hikayesini, değerlerini ve sorumluluklarını da öğretecek. Uzun vadeli başarı, bilginin nesiller arası aktarımına bağlı olacak. Uzayda medeniyet kurmanın bel kemiği eğitim olacak. Başka bir gezegendeki yaşam sadece hayatta kalmaktan ibaret olmayacak, aynı zamanda yaşamakla ilgili olacak. Koloniler kendilerine özgü kültürler, bayramlar, gelenekler ve kimlikler geliştirecek. Mars sanatı, müziği, mutfağı ve dili, dünyadakinden farklı bir şekilde evrilebilir.
Anlam ve aidiyet için duyulan psikolojik ihtiyaç, yerleşimcileri ortak değerlere sahip topluluklar kurmaya itecek. Tıpkı göçmenlerin dünyada yeni uluslar oluşturduğu gibi bir Mars kimliği de ortaya çıkabilir. Kutlamalar, iniş gününü, Mars'taki ilk doğumu veya terraformasyondaki kilometre taşlarını işaretleyebilir. Zamanla, özellikle dünya ile iletişim mesafeden dolayı sınırlıysa, kültürel farklılıklar genişleyebilir. Din de evrim geçirebilir. Bazı yerleşimciler görevlerini ruhsal olarak yorumlayabilir, kendilerini yaşamın koruyucuları veya öncüleri olarak görebilirler. Diğerleri ise kozmosa dayalı yeni inanç sistemleri oluşturabilir. Sanat ve edebiyat, yıldızlar arasında yaşamanın verdiği hayranlığı, korkuyu ve merakı yansıtacak. Başka bir gezegendeki yaşam, fiziksel olarak yabancı olsa da duygusal olarak insana özgü olacak. Aşk, aile, umut, keder ve hayaller, dünyadan uzakta ortaya çıkacak yeni toplumları şekillendirecek. Mars'ı veya Ay'ı kolonileştirmek sadece ilk adım. Asıl sınır yıldızlarda yatıyor. En yakın yıldız sistemi olan Alpha Centauri, 4 ışık yılından daha uzakta. Mevcut hızlarla ulaşmak on binlerce yıl sürerdi. Ama yeni teknolojiler bunu değiştirebilir. Breakthrough Starshot projesi gibi fikirler, lazerlerle eğitilen ışık yelkenlerini kullanarak gram ölçekli sondalar göndermeyi hedefliyor. Füzyon tahriki, antimadde motorları veya warp sürücüleri eğer gerçekleşirse yıldızlar arası seyahati mümkün kılabilir. Yüzyıllar alabilir ama insanlığın merakı güneş sistemimizde durmayacak. Nesil gemileri, tüm toplulukların yüzlerce yıl yaşadığı devasa uzay araçları, başka bir olasılık. Bu gemiler, kendi kendine yeten ve uzun vadeli hayatta kalma için tasarlanmış hareketli dünyalar olurdu. Etik, yönetim ve kültürel tasarım, mühendislik kadar kritik olurdu. Başarabilirsek, türümüz bir gün yaşanabilir öte gezegenlere yayılabilir. Yanımızda sadece biyolojiyi değil, anıyı, tarihi ve hayalleri de taşıyarak. Yıldızlara geri ulaşan yıldız tozu olacağız. İnsanlığın uzay yolculuğu sadece teknolojik bir meydan okuma değil, aynı zamanda bir medeniyet evrimidir. Diğer gezegenleri kolonileştirmek bilimimizi, etiğimizi, birliğimizi ve hayal gücümüzü sınayacak. 10 yıllar, hatta yüzyıllar sürebilir, aksiliklerle dolu olabilir. Ama hayal canlı. Hayatta kalmak, gelişmek ve en derin arzularımızı gerçekleştirmek için yukarı bakmalı ve uzanmalıyız. Evren engin. Hikayemiz daha yeni başladı. Diğer gezegenlerin insan kolonizasyonu kaçınılmaz değil. Başarısız olabilir, beklediğimizden daha uzun sürebilir. Ama çabanın kendisi bile bizi bilimsel, kültürel ve ahlaki olarak dönüştürecek. Bu, insan olmanın ne anlama geldiğini yeniden düşünmeye zorlayacak. Dünyalılar olarak değil, kozmosun vatandaşları olarak yaşamak için. Önümüzdeki yol, çetin sınavlarla dolu. Teknolojinin getirdiği karmaşalar, çevrenin acımasız yüzü, ruhumuzdaki fırtınalar ve vicdanımızın sesleri. Ama ne gam!
Biz zaten bu yolda azimle ve inançla yürüyoruz. Her bir Mars aracı, gökyüzüne yükselen her bir roket, uzaydaki her uluslararası işbirliği. Bunlar bizi o büyük hedefe bir adım daha yaklaştırıyor. Yepyeni bir çağın eşiğindeyiz adeta. İnsanlığın bu uçsuz bucaksız evrende ilk gerçek ve cesur adımlarını atabileceği bir çağın.